Kardeşlerim, bacılarım, herkese salam. Kanalıma hoş gelmişsiniz. Ben sizinle birlikte Azerbaycan mahnılarını dinlemek istiyorum. Mahnı şarkı demek. Ben bu şarkıları daha önceden hiç dinlemedim. Bunları bana takipçim gönderdi ve hepsini editleyip böyle altı dakikalık yapıp göndermiş. Çok sağ olsun Tarık Rasulzade. Çok sağ ol, var ol. <laughs> Ve şimdi başlayalım. Ben birazcık şuraya geçeceğim. Çünkü e, ekranı şuraya yapıştıracağım. Evet, ilk şarkımız Aysel Alizade Yandırdın. <laughs> Çok qəşəng. Ee, doğrudan çok qəşəng. <laughs> Ben bu mahnıyı bir yerden e, hatırlar gibiyim. Türkçemle Azerbaycancam karıştı ama öğreneceğim. Bir gün o kadar güzel konuşacağım ki Azerbaycan dilini. Tüm gün boyunca Azerbaycanca konuştum diye video çekeceğim bir gün. İnşallah. Az önce konuşurken kameraya bakmamışım, kendime bakmışım. Of. Tamam, bundan sonra şuraya bakıyorum. Kendime değil. Tamam. Siz buradasınız. Okey. Devam ki. Bilmirəm ey sevgili can.
Saf sevgime inan.
Saf sevgili, saf sevgiye inan diye düş de, de, diye anladım. Sensiz yaşayabilmirəm.
Ey sevgili canan, bu eşkime inan.
Ya çok güzel. Azerbaycan dili çok qəşəng, çok şirin. Aa, bir sonraki şarkı Miri Yusif Ağ Tayyare. Merak ettim.
Keçmişim ayağıma dolaşıb mən
Aa, rap galiba. Geçmişim ayağıma dolaşır.
uçuram bu yüklə bir səmaya. İçmişəm həyatla dolu bir qədə ki dünya bənzəsin bir saraya. Buludlar yatağım, ulduzlar qonağım, gedirəm kainatla yuxuya. Ancaq ruhumun əkizləri
Ay çok güzel. <laughs> Ya dil gerçekten var ya çok güzel. Kulağıma o kadar hoş geliyor ki. Bunların hepsini indireceğim böyle tamını ve her gün dinleyeceğim bunları. Çok güzel. Bir de anlıyorum hepsini. Yani neredeyse hepsini.
duyar, nəqarəti mənlə birgə oxuyar.
Ah təyyarə mən uçmuşam, mənə bilmirəm, mənə bilmirəm. Mən xəyallarla köçmüşəm, dönə bilmirəm, dönə bilmirəm. Ah təyyarə mən uçmuşam, mənə bilmirəm, mənə bilmirəm. Mən durnalarla
Oo, mən turnalarla göçmüşəm. Turna, Kırgızca'da da turna demek. Türkçesi neydi? Turna değil mi? Turna mıydı?
uçmuşam, dönə bilmirəm, dönə bilmirəm.
Ya çok güzel. Dönebilmirəm. Dönemem değil, dönebilmirəm. Çok güzel. Dönebilirim, dönebilmirəm. <laughs> Çok tatlı. Hey. Hey.
Özümü tərk edib özümü dərk edirəm.
Bir sonraki şarkıya geçiyoruz. Bu bundan önceki iki şarkıyı hepsini çok beğendim. <laughs> Çok güzel. Şebnem Tovuzlu Qadasını alaram. Oo, tam benlik. Çok heyecanlıyım.
Kim sever seni benim kadar, ömrümü eyledin.
Kim sever seni benim qədər. Qədər. Oh, bu kelimeyi çok seviyorum. Qədər. Karar. G. Çok güzel. Gözlerin gadasını alaram.
Ne desen ederem, neyləsən dözərəm, səni sevən birisi olaram. Harda olsan ora gələrəm.
Bu kadın da çok tatlı, böyle tontiş tontiş pompiş pompiş böyle. Ben biliyor musunuz, ben çok böyle kilolu insanları çok severim. Çünkü sarılınca yumuşak oluyorlar. Ve çok tatlı oluyorlar ya.
Sevməsən də yenə sevərəm.
Yerim.
Qal desən qalaram, öl desən ölərəm.
Qal desen qalaram, öl desen ölerem. E, ölürem.
Səni sevən birisi olaram.
Çok güzel, beğendim. <laughs> Bir sonraki His, his istemirem.
Yanım. Bu puzzle'da olmadın ki sen o bir yarım. Bu ürək ona görə köz olub yanır. Onu doğma olan atıb gedir, yad olanlar qalır.
Hmm, bu daha modern değil mi? Daha gündemde olan şarkı diye düşünüyorum.
Yad olanın başına de yanında
Coolmuş bu kız da.
mı qalım ya? Soyadını daşıyım ya adında mı qalım? Bunu qəlbimə qoyduğun izlər bilər. Səni istəmirəm, istəmirəm
Oo, gözlüğü çok havalı. Böyle gözlük istiyorum ben de. Ben AliExpress'ten e, sipariş vermiştim ama gelmedi. Sonra ben onlara söyledim. E, gelmedi gözlük dedim, paramı geri aldım. Kaç? iki euro muydu böyleydi?
daha səni görmək. Kim dedi ki sənə geri dön gəl? Bu sevgi salır bizə kölgə. Getməlisən qabaqdadır döngə. İstəmirəm daha səni görmək.
<gasps> İstemirem daha seni görmeyi.
Kim dedi ki sənə geri dön gəl? Bu sevgi salır bizə kölgə.
Bu sevgi salır bize gölge. Çok anlamlı.
Getməlisən qabaqdadır döngə.
Çok güzel. Bu Alim Gasımov Hatiredir. Ay bu da tam benlik ya. Böyle böyle melankolik olduğum zamanlarda bunları dinlemeyi çok severim. Böyle hüngür hüngür ağlarım dinleyerek.
Çıxdıq yola biz, dəli olub bu dəniz, bir adadır sevgimiz, hər yanı xatirədir. Niyə çıxdıq yola biz, dəli olub bu dəniz, bir adadır sevgimiz, hər yanı xatirədir.
Her yanım hatıradır. Galiba o sevgilisi gitti ve o gidince çok özlüyor, böyle nereye baksam sensin var ya, onun gibi galiba. Bu da çok hoşuma gitti. Bunun hepsini indireceğim ya, çok beğendim. Çingiz Mustafayev, Tenha Gezen.
Bitmək bilmir kədərim, bezib şəhər təkliyimdən. Adım qalıb tənha gəzən,
Böyle çok seviyorum. Adım Galıp. Bu Galıp, ıp ıp var ya. Mesela kalmış Türkçe'de galıp oluyor. Çok güzel. Çok tatlı değil mi?
Mənəm o tənha gəzən, mənəm o
Mənim o tenha gezen.
dərdli gəzən, mənəm o məcnun olub gecələrdə qəmli
Benim o Mecnun ol.
gəzən, mənəm o tənha gəzən, mənəm o dərdli gəzən, mənəm o
Müziği de çok eğlenceli ve sözleri de yadımda kalır. Yadımda kalır. <laughs> E, yadımda kalır, aklımda kalır demek.
məcnun olub gecələrdə qəmli gəzən.
Çok güzel. Bir dahaki Damla şansın yok. Hadi bakalım.
Qəlbimə elə yazılıb ki adın, oradan çıxışın yox.
<gasps> Kalbime öyle yazılıp ki adın, kalbime öyle yazılmış ki adın. Ay unuttum bir sonraki satırı, dur bir tekrar dinleyeyim.
Qəlbimə elə yazılıb ki adın, oradan çıxışın yox.
Oradan çıkışın yok. <gasps> Oradan çıkışın yok. Senin o kalbinden silinen aşk var ya, bende dövme dövme <laughs> diye TikTok'ta görüyordum videolar, onun gibi olmuş.
Sağın solun hər tərəfin bağlıdır, şansın yox. Mən elə belə sevən deyiləm, benim olanı tam istəyirəm.
Oo, benim olanı tam isterim. Böyle yarım falan değil, tamam.
Gerekirse senin yolunda ölüme giderim.
Gerek ol, gerek olursa senin yolunda ölmek, ölmek giderim.
Mən elə belə sevən deyiləm.
Çok güzel bu da.
Saçın ucun hürmezler gülüsün
Ah! Sami Yusuf Azerbaycanlı mıydı? Ay o kadar o kadar aptal hissettim ki kendimi. Çok salağım, bilmiyor muydum? Sami Yusuf'un önceden şarkılarını dinlerdim. Çok güzeldi. Ama hiç fark etmemişim o Azerbaycanlı olduğunu. Oha! Salak Albina. Ayıp ya. Sarı gelin.
Demezler sarı gelin. Saçın ucun hürmezler, gülü gonca dermezler sarı gelin. Bu sevda ne sevdadır seni
Zaten tek kelimeyle harika.
Neynim aman aman, neynim aman aman sarı gelin.
Aa, bitti. Şarkılar bitti. Ben çok beğendim böyle sizinle beraber böyle konuşup e, izlemeyi. Çünkü mesela film izlerken de ben hiç susmam. <laughs> Böyle sürekli böyle durdururum. Zaten kumanda hep bende olur. Sürekli durdururum, sonra diyeceğimi konuşurum. Böyle derim. Ha bu şöyle böyle, bu ise böyle böyle, böyle böyle, sonra böyle böyle. Ya, neden, neden böyle yapmadı? Galiba şimdi böyle düşünüyordu. Ha böyle dedi. Şimdi böyle diyecek diyorum sürekli. O yüzden gerçekten çok sevdim ya. Çok güzel. Ve şimdi sizinle vedalaşmak zorundayım. Sizi çok seviyorum. Instagram'dan bana attığınız mesajları hepsini okuyorum. O kadar mutlu oluyorum ki. Ve size, hepinize buradan kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Sizi çok seviyorum. <sighs> Bye.